Merhaba arkadaşlar, Wildlife hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün Agar nokta i o ikinci bölümdeyiz. Dead ölümle yani yine giriyoruz. Şurada bir skor gibi bir şey var. Ben de bilmiyorum onun. Oo, ne olduğunu. Bir şey veriyor galiba. Ne bileyim, X P gibi olur ya böyle hani. Daha bir küçük olduğum için kimse benim kendilerine böyle ayrılıyorsunuz ya space tuşuyla. Kimse benimle şey yapmıyor. Kimse benim küçük top olduğum için ayrılmıyor. F P yıkılmaz. Mal gibi büyük topları takip edeceklerine beni takip ettiler. Burası büyüklerin bölgesi. Aha. Aha. Hı hı. Hepsini yedim orospu çocuğu. Af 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 af. Fake attım. Level çıkartıyor galiba. Fake. Hı, sana da. Has. Sivas'ta fake atmak ki biz kim? Çay çok sıcak. Ay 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 ay. Şu ne abi, yıldız ne ya? Adam gibi oynayacağım bu sefer. Ekrana <clears throat> korkudan ekrana yumruk atan, atan adamın videosundaki bir şey yapıyorum ben. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Bir de ağzından giriyor, bir burundan giriyor. Anam avradım, anam avradım, anam avradım. Turan, Türk Turan girebilmiş mi, girememiş. İlk ona girememiş. Ölmüş demek ki. Şerefsiz çocuğu ya. Fake çok kötü attı bana ama ya. Bir şey level herhalde. Hı. Bakalım öbürkü, öbürkü videodaki gibi eli yüksek tutabilecek miyiz? Vah, hat siktir be.
Ne oluyor? Has M H P. Oho. Topla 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 topla. Topla topla topla. Arkadaşlar. Uf, o ne lan? İsmin ne lan senin? Kong, Hong Kong. Vay, Hong Kong bir numara anam. Anam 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 anam. Anam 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 geliyor. Geliyor. Hong Kong yapmış. Hep şekilli şekilde koymuş. Demek ki onların Agar.io'su daha şey. Abi Hong Konglar iyi ya. Yapıyorlar adamlar. Neyin kafasıysa artık. Anasını sikeyim bir at. Anne anne. Of yemedi lan. Acıdı mı acaba, ne yaptı bana? Oğlum mouse nerede amına koyayım? Al amına koyayım. Daha çarptık. iki yüz elli mi? O U S B aygıt geç. Hay. Doludan kaçarken ya, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak dedikleri bu olsa gerek. Hepsini alacağım, hepsini. Bol bol büyüyeceğim. Vay be. Sikeceğim amına koyacağım yapacağım. Hepiniz net bro. Bizimsiz bir piç. Fuck. Bir oldular geliyor. Yeme yeme şansı sıfır. Anasını mı sikeyim? Ananı. Ben kapsaydım anasını ee, bitirmiştim onu. Bak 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 yavşağa bak. Birbirlerine zarf atıyorlar ha. Şerefsizim, birbirlerine zarf atıyorlar. Bana zarf attıkları yok ama çocuklar. Büyümek zor olacak. Burada tekrar yiyeceğim. Baba nasıl yiyor aç evladı. <laughs> Oynamıyorum amına koyayım. Buraya taş mıdır, poğaça mıdır? O ne lan? Oha. Amına koydum. Yakışıklı mı kesin çirkindir amına koyayım. Kötü yemiyor oraya. Onun üç. Uf. Çok feci şey yaptı ha. Aha bak ebesinin amını gördü.
Toplayamadı kendini, ebesininkini tersten gördü. Allah'ın beyinsizi. Öbür oyunda aha bir, bir tanesi şeydi, bug'a girdiydi. Volkan geliyor, açın yolu. Bug'a girmişti. AK Parti dedik. Hmm, bug'a girmişti arkadaşlar. O yüzden öbür eldekinde bayağı güzel toplamıştım. Ananın elinde çay vardı. Öyle böyle aslında level çıka çıka böyle nasıl diyeyim, silahlar verse falan, silah nasıl bileyim, tüfek falan, kılıç. Mesela birinci elde bıçak mesela. İkinci elde tek tabanca. Ana bu öbür elde kocamandı lan. Şimdi göt gibi kalmış orada da. Şey Obama değil miydi o? Obama'nın bile şeyini yapmışlar. Topunu yapmışlar. Yazık yazık. Anne. Ha ağzına sıçtım şimdi seni. Ha siktir olmadı, yemedi. Birleşirlerse beni bitirirlerdi. Haydi. Birleşmeyi bilmiyorlar. Allah'ın malları. Birleşmeyi bilmiyor. Niye ayrılıyorsun? Bakın ben ayrılabiliyor mu? Yok daha ayrılamıyorum. Daha tam yok. Anasını ya. Ben gitsem de zaten yiyemiyordum onları. Abi bu Agar alemi böyle. Küçük balık. Ay büyük balık küçük balığı yer hesabı. Ananı avradı. NASA'ya bak. O NASA geçen seneden beri burada lan. Hep oynuyor mu oğlum abi? Ne manyaklar var böyle. Evet arkadaşlar, bir Wildlife videosunun daha sonuna geldik. Kanalımı beğenip yorum yapmayı unutmazsınız. Ve en büyük şeyde de abone olmayı unutmazsanız, yani şöyle göstereyim, abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Farkımız tarzımız dersiniz ya, aynı onun gibi işte, ben de farklı bir şey yapayım dedim. Farklı bir şey yapayım dedim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.